Ve şimdiki aşamamız bilgisayarım diyoruz ilk önce. C'ye giriyoruz. Program Files, Android SDK. Şu SDK Manager'ımızın olduğu yerin şuradan sağ tıklıyoruz. Şöyle bir boşluğa tıklıyoruz yani. Şu adresi bir kopyalıyoruz öncelikle. Kopyala dedik. Daha sonra bunu kopyaladıktan sonra <clears throat> bilgisayarım sağ tıklayıp özellikler, gelişmiş sistem ayarlarından ortam değişkeni, buradan yeni değişken adını Android_home, değişken değerini de bizim şey yapıştır diyoruz. Android tamam, home büyük harflerle tamam diyoruz. Burada bir daha tamam dedikten sonra biraz bekliyoruz ve tamam diyoruz. Bu aşamayı da tamamlamış olduk arkadaşlar. Bir sonraki aşamada görüşmek dileğiyle videolarımdan takip edebilirsiniz.